Merhaba, bugün radyatör tesisat çizmeyi anlatacağım. Komut satırına M T radyatör yazıp programı sol tarafta açıyor. Programımızda kat plan, düzenleme, yer, kolon şeması, ayarlar bölümünden oluşmaktadır. Kat planına gelip buradaki mahalleri güncellemek için mahal bilgilerini seçip Enter ile mahal bilgilerini güncelliyoruz. Radyatör yerleştirmek için mahal isimlerine tıklayıp üç adet radyatör bulunmaktadır diye bizi uyardı. Radyatör yönünü değiştiriyorum. Bir tane buraya ya da bu şekilde bir tane de karşısına ekliyorum. üç tane radyatör ekledim. Sırayla devam ediyorum. Radyatörün yerini değiştirdim. Listeden radyatörleri yerleştiriyorum. Şu an bir tane de kolektör ekliyorum. Bağlantıları manuel yapıyorum. Çiz komutuna tıklıyorum.
Offset komutuyla boruları çekiyorum. Ya da daha hızlı yapmak için siliyorum. Çiz komutuna tıklıyorum. Buradan bir hat çıkıyorum. Şu an kolektörden radyatörle bütün hatları çektim. Enter ile çizimi bitirdim. Bir tane de kombi ekliyorum. Vana kelepçe bölümünden. Ya da yerde değiştirebiliriz. Kolon şeması açmak için kolon şemasına tıklıyorum. Bu kombi tek bağlantı. Şuradan ayrık kombi kolektörü seçiyorum. Kolon şeması bölümünden ekleye tıklıyorum. Otomatik olarak program çiziyor kolon şemasını. İstersek yerden ısıtma da yapabiliriz. Şuradaki mahalli sildim. Yere tıkladım. Polyline'ı seçtim. Nokta Z'yi. Kapının giriş noktası. Üst nokta ve bu nokta. Direkt yerden ısıtma da yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.